Risale-i Nur Hastanesi. Risale-i Nur ile nefsini tanırsın. Nefsinin yüzünden hep hastasın. Küfrün açtığı yaraları sararsın. Ey Risale-i Nur! Sen hastane-i kübrasın. Tarihçe-i hayatta üstadın namını duyarsın. Sonra gelir randevu alırsın. Doktor gibi teşhisi koyarsın. Ey Risale-i Nur! Sen Bediüzzaman'sın. Sözlerde nefse tahlil yaparsın. Ne var ne yok ortaya koyarsın. Sanki bir nur laboratuvarısın. Ey Risale-i Nur! Sen ne güzel bir kitapsın. Şualarla gizli saklı bırakmazsın. Tüm kusurlarımızı gözümüze sokarsın. Nefsi gösteren bir röntgen cihazısın. Ey Risale-i Nur! Sen iman-ı Hakk'sın. Lemalarda görünen bir büyük hakikatsın. Nefsimi ameliyat eden bir cerrahsın. Kangren olan yeri kesip atarsın. Ey Risale-i Nur! Sen tabibi Lokman'sın. Mektubatla yoğun bakıma alırsın. Şefkatinle sarar sarmalarsın. Merhametinle korur kollarsın. Ey Risale-i Nur! Sen hizmeti Kur'an'sın. Barla'da reçeteyi yazarsın. Sanki bir eczane-i kübrasın. Hak'tan bize gelen şifasın. Ey Risale-i Nur! Sen her derde devasın. Kastamonu'da nefs senden sakınsın. Kaçabildiği kadar uzağa kaçsın. Ama sen yine de yakalarsın. Ey Risale-i Nur! Sen terbiye-i Rahmansın. Emirdağ'da çok okunmalısın. Tüm vaktini ona harcamalısın. Çünkü kabrinde okuyamazsın. Ey Risale-i Nur! Sen aşkı hüdasın. Mesnevi Nuriye'de ilahi bir hitapsın. Nur bahçesinin fidanlığısın. Cennetten gelen bir armağansın. Ey Risale-i Nur! Sen Muhammed Mustafa'nın aşkısın.
Asayı Musa ile küfre kalkansın. Hızır gibi kader sırrına vakıfsın. Deccal'in elinden adam alırsın. Ey Risale-i Nur! Sen sırrı hüdasın. Sikke-i tasdik-i gaybide eczacısın. Kur'an'dan çıkma bir ilaçsın. Prospektüfü okuyan bundan ne anlasın? Ey Risale-i Nur! Sen derdime dermansın. İman ve küfür muvazeneleriyle aşı yaparsın. Okudukça nefsten uzaklaştırırsın. Allah'a ve Resulüne yaklaştırırsın. Ey Risale-i Nur! Sen hikmet-i hüdasın. Muhakematta nefsin belini kırarsın. Onu en iyi sen tanıtırsın. Işığınla tüm dünyayı aydınlatırsın. Ey Risale-i Nur! Sen şems-i sabahsın. İşaretül icaz ile savaşa katılmışsın. Top mermilerinin ortasında yazılmışsın. Hala en ön cephede savaşırsın. Ey Risale-i Nur! Sen ne büyük bir silahsın. İlmi tıpta bir başyapıtsın. Karanlıkta parlayan bir ışıksın. İlimlerin şahı padişahısın. Ey Risale-i Nur! Sen imanı billahsın. Esma-i Hüsna'nın keşşafısın. Cevşenül Kebir'in sırrısın. Sure-i Rahman'da saklısın. Ey